Arkadaşlar, Selda'dan Doğal Lezzetler videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok güzel, harika bir rulo pasta yapacağız arkadaşlar. Akşam yemeğinin yanına hemen çok kolay, pratik, çocuklarımıza harika bir pasta yapacağız. Herkesin sevdiği. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Malzemelerimiz de çok basit. Hemen başlayalım. 4 tane yumurtam var burada. Yumurtalarınız iri ise 3 tane yumurta yeterli geliyor. Benim yumurtalarım küçüktü. 4 tane yumurta kırdım. 200 milimlik bardakla 1 su bardağı şekerimizi alıyoruz. Dediğim gibi hemen çok basit 3 malzemeyle hemen pastamız hazır arkadaşlar. Güzelce çırpalım şimdi. Arkadaşlar beyazlayana kadar şekerle yumurta çırpıyoruz. 200 milimlik bardakla bir bardak unumuzu da döküyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya döküyoruz arkadaşlar. Güzelce çırpıyoruz. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Bunu çırptıktan sonra yanmaz kağıt serdiğimiz tepsimize, dikdörtgen bir tepsimizi koyuyoruz buraya. Bakın görüyorsunuz, harika bir hamurumuz oldu. Sıvı değil arkadaşlar. Bu bu şekilde oluyor. Bunu tepsimize yayıyoruz. Normal kek hamurundan daha sıvı oluyor. Ama harika bir kek oluyor. Kesinlikle çatlamıyor, yırtılmıyor. O kadar güzel rulo haline geliyor ki arkadaşlar. Lastik gibi. Gerçekten denemenizi isterim. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğendirmeye çalışıyorum sizlere. Beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar tepsimizin her yerine eşit bir şekilde dağıttık hamurumuzu. Şimdi 180 derecede 15-20 dakika, çok fazla kızarmayacak altı üstü. Bir 20 dakikaya yakın koyacağız sıcak fırına, pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kekimizi fırına verdik. Şimdi kremamızı yapacağız, iç kremasını. Çok basit. Şimdi yarım litre sütümüz var burada. 200 milimlik bardakla 2,5 su bardağı sütümüz var. 2,5 bardak sütümüzü koyduk. Dediğim gibi çok kolay, çok basit. Burada dolu dolu 2 yemek kaşığı unum var. 1 yemek kaşığı mısır nişastam var. 4 bardak da şekerim, 4 yemek kaşığı da şekerim var arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay, çok basit malzemelerle ocağımızın altını açıyoruz. 4 yemek kaşığı şekerim var arkadaşlar. Bunu güzelce pişiriyoruz. Çırpma işlemini kesinlikle bırakmıyoruz. Kremamızın pürüzsüz bir hale gelebilmesi için kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kremamız pişti. Gerçekten harika bir kıvam oldu. Dediğim gibi kaynamaya başladıktan sonra bir dakika bir kaynatalım. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten harika bir kıvam oldu. Soğuyunca daha güzel kıvam alacak. Altını kapatalım. Soğumaya bırakalım arkadaşlar. Gerçekten harika, bakın görüyorsunuz. Pürüzsüz bir pasta kremamız oldu. Soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi pastamızın üzeri için bir paket krem şantimizi döküyoruz. Bir çay bardağı soğuk sütümüz dolaptan olacak arkadaşlar. Sütümüz soğuk olacak. Çırpmaya başlıyoruz.
Krem şantimiz oldu. Bakın görüyorsunuz, harika bir kıvam aldı. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. Dinlenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam aldı krem şantimiz. Dinlenmeye bırakalım arkadaşlar. Kekimiz çıktı. Görüyorsunuz, muhteşem bir görüntü. Bakın harika. Şimdi kremamızı döküyoruz üzerine. Kremamız soğudu. Kremamızı döküyoruz arkadaşlar. Gerçekten harika. Tadı da bir o kadar güzel. Çok basit malzemelerle. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Kesinlikle muhteşem. Şimdi güzelce dümdüz sürüyoruz. Eşit bir şekilde. Bunu sürdükten sonra ben muz koyacağım. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Koymayabilirsiniz de. Evde olan malzemelerden. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ben muzları koyuyorum. Muz çok güzel yakışıyor pastaya. Şimdi kıvırmaya başlayacağım. Bakın. Bu şekilde. Gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Muhteşem. Çok çabuk, az malzeme ile çok çabuk oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sarıyoruz. Kağıtla beraber ittiriyoruz. O kadar güzel tel tel bir pastamız oldu. Sıkı sarmaya çalışın. Ne kadar sıkı sararsanız o kadar güzel olur pastamız. Bu şekilde sımsıkı saralım. Arkadaşlar pastamızı ben süslemeye başladım. Sıkıca sardım. Şimdi krem şantimizi üzerine sürüyorum. Düzgün bir şekilde.
Gerçekten çok basit, kolay, az malzemeyle harika bir pasta oluyor. Çok da hafif. O kadar güzel bir pasta oluyor ki gerçekten deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Güzelce krem şantisini sürüyoruz. Arkadaşlar güzelce düzelttik. Üzerini dediğim gibi çok pratik, çok kolay. O kadar güzel bir pasta ki. Akşam çayın yanına çok basit. İstediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Ben çikolatalarla süsleyeceğim. Muzlu çikolatalı. Bu şekilde çikolataları üzerine koyacağım arkadaşlar. Evde olan malzemelerle hemen pratik. Şimdi etrafına da damla çikolata dökeceğim. Çok lezzetli, gerçekten harika. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Çok pratik, lezzetli bir pasta. Gördüğünüz gibi. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.